İlk defa biniyorum ama inanılmaz keyifli.
Sevgililer Günü'nde vakti olmayanlar içinse uçuşun bir tekrarı var.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde ve on sekiz Şubat Pazar Günü'nde halkımıza özel bir çalışma yaptık.
İmkanı olan herkes denesin mutlaka. Çok güzeldi.
Ayrıca İDO'nun ve helikopter şirketinin de siz sevgililere bir sürprizi var. İsterseniz uçuştan önce, isterseniz uçuştan sonra İDO'nun Mavi Marmara adlı gemisinde sizi ikramla karşılıyorlar.
Paket içerisine buradaki eşsiz bir ikramımız da dahil olacak.
Sevgililer Günü'nde sevgilinizin ayaklarını yerden kesmenin bedeline gelince.
Kişi başı doksan dokuz euro artı K D V'ye kadar indirdik bu uygulamayı.
Okan Bayülgen'in hazırlayıp sunduğu makina dün gece de sabahın ilk ışıklarına kadar devam etti. Programa